Selamünaleyküm hanımlar. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün muhteşem bir model göstereceğim. Korona virüs nedeniyle dışarıya çıkamıyoruz. Ben de bol bol video çekiyorum. Örgü örüyorum. Gerçekten terapi oluyor benim için. Bitki çayımı da içiyorum, demledim. Ben size bu modelimi göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, renkler harika. Ben e, modellerimin birçoğunu kendim tasarlıyorum. Başka bir modellerden esinlenerek farklı bir model daha e, yapıyorum. Şimdi ortasını ben mekiğimi ortasını yaptım. Daha önceki videolarımda da çekmiştim. E, mekiği çekmedim bu sefer. Ortasını sarmasını göstereceğim. Mekiğimi bitirince beyazla biraz doluyorum, sabitliyorum. Ondan sonra istediğim renkten ortasını sarıyorum. Ortasını yeşil yapacağım. Kırmızımın yeşilini. Bismillahirrahmanirrahim. İpimizi tutturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sarıyoruz. Arkadaşlar, mikrop çok hızlı ilerliyor. Öğrendiğimiz, dinlediğimiz kadarıyla insanın hareketlenmesiyle ilerliyor. Ekmeğimizi evimizde yaptık. Yemeğimizi evimizde yaptık. Ee, savaşa gitmiyoruz. Savaşa çağrılmıyoruz sonuçta. Evimizde biraz sabredeceğiz. Herhalde yasaklanınca biraz daha iştahımız kabarıyor. Dışarıya çıkma ihtiyacı hissediyoruz ama öyle düşünmeyelim. Ee, birisinin hastanede tek başına yakınımızın ölmesi çok acı bir şey. İnşallah bu şeyi de atlatacağız. Evimizde bitki çaylarımızı, yapamadıklarımızı, çocuklarımızla yapamadıklarımızı, bu aileyi belki de bir arada bu kadar bulamayacağız bir daha. O yüzden kıymetini bilelim. Çok fazla tavsiye de herkes sevmeyebilir. O yüzden modelime geri döneyim. Arkadaşlar, modelim ortasını sarıyorum. Örgünüzün içinde, modelinizin, havlunuzun içinde hangi renk varsa ondan sarabilirsiniz. Ben e, elimde havlum yok, öylesine yapıyorum. O yüzden istediğim renklerden yapıyorum. Sonra bu modelleri götürüp havlucuya geniş geniş bak, bakıp uyduracağım. Aslında da, daha iyisi havluyu alıp ucuna uydurmak daha güzel olur ama ben biraz fazla yaptığım için habire havlu alasım gelmedi. O yüzden şimdi yaktık. Burasını yaptık. Şimdi kenarını göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar birinden başlıyoruz. Ben aynı yere bir daha batıyorum ve şu ipimi içine alıyorum. Hem daha sağlam oluyor hem de kenarda kalmıyor. Bütün e, kirpiklerimin ucuna batıyorum. Yazma modellerimin göstermesi biraz daha kolay arkadaşlar ama havlu modelinin göstermesi biraz daha meşakkatli. Ee, havlu modelini yapıyorken gösterebiliyorsun. Yazmayı mesela önceden yaptığın yazmayı gösterebiliyorsun ama havluyu gösteremiyorsun. Ortamı bayağı bir yapmış olman lazım. O yüzden havlularımı yapıyorken videosunu çekmeye çalışıyorum. Telefonum dolu dediği için de çok telefonumda video tutamıyorum ve yayınlıyorum. YouTube kanalıma destek istiyorum arkadaşlar. Açar mısın, var mı diye Instagram'dan sordular. Ben de açtım. Yeni açınca çok fazla görülmedi daha ama olsun. Ben yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde döne döne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kenara geldim. Burada bir tanesi kalacak. Geri döneceğim. Şuraya küçük bir pırpır yapacağım. Bir taraftan eksilteceğim. Önceki gösterdiğim modelde iki taraftan da eksiltiyordum. Bunu bir taraftan eksilteceğim ve çarkı felek gibi olacak.
Bu tarafını sona kadar getiriyorum. Geri dönüyorum ve aynı deliğin içine küçük pırpır yapıyorum. Aynı deliğin içine yapıyorum kenardan. Bir ilerisine batarsam eksilmeye başlar. O yüzden aynı yere batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Eksilttiğim tarafa gelince e, pırpır yaptığıma değil de bir ilerikine aynı deliğin içine bir tane pırpır yapınca bir ilerikine batıyorum ve bu taraftan eksilmeye başladı. Bu tarafı sabit kalıyor. Aynı deliğin içine batıyorum. Düz çıkıyorum bu tarafı.
Bunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum. İpimi hazırladım. Birine daha başlayalım. İyice anlaşılsın diye. Şimdi başladık. Bu tarafı düz gideceğiz. Bu taraftan eksilteceğiz. Hep aynı yöne bakacak modelimiz. Hep e, buradan orayı göstermeye çalışacağım. Çevirdik. Şimdi burayı aynı içine batacağız. Buradan eksiltmeyeceğiz.
Bu tarafa gelince buradan eksilteceğiz arkadaşlar. En sona kadar gitmiyoruz. Bir tanesini koyuyoruz kenarda. Bu taraftan eksilerek geliyor. Bu şekilde modelimiz gidiyor. Bunu bitirelim mi?
Bu biraz küçük oldu. Bunun sayısı az olmuş galiba. Ama renklere bak ya, çok tatlı. Çok seviyorum ben. Bunu e, sade çiçekleri koymuşum. Ama bunları aralara beyaz daha yapacağım. İçlerine koyacağım mesela. Onu da paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin. Ee, abone olur, beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.